Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de sıfırdan efsanevi serisindeyiz. Gördüğünüz gibi şu an bir tane destan sandığım ve büyülü sandığım var. Zaten büyülü gelmiş fakat destan sandık bir sekiz on sandık sonra şansıma geldi. Zaten bu gelen en son sandığımda dün işte video çekecektim fakat şansıma bu gelince ben de videoyu bugün sabaha bırakayım dedim. Dün pazar günüydü ve bu yüzden destansı kart isteyerek iskelet ordusunu seviye üç yaptım. Bir de ben seyahatteyken bir tane efsanevi sandık gelmiş markette. Onu açtım ve içerisinde yani beş yüz taş karşılığında marketten aldım yani savaştan gelmedi. İçinden lav tası geldi ve ben de lav tasını seviye iki yaptım. Bu şekilde seviye iki lav tasını sahibi oldum. Zaten bir de lav tası destesi yaptım. Bunu kullanıyorum bu ara. Güzel bir deste. Bir de balon da seviye üç oldu. Bu da marketten aldığım destan sandıktan mı gelmişti? Bayağı bir gelmişti. İnşallah bundan bir balon gelir de seviye dört yaparım. İnanılmaz güçlü olur. Ben çok seviyorum balonu. Bir de en çok korktuğum şey şu an mesela seviye iki bin üç yüz civarındayız. En çok korktuğum şey ise bu destelere minyonların çarpmaya tek ölmesi. Çünkü çarpma bayağı e, favori kart oyunda. Herkes çarpma istiyor. Seviye on, on bir çarpma görebiliyorum yukarılarda. Altın sandıklar falan var. Büyülü var. Bir de mücadele vardı bir ara, e, seyretmişsinizdir geçen gün. Onun sandığı var. Yenildim bile bile sırf sandık bitsin diye. yedi yüz yirmi altın geliyormuş. Bu açtığım ilk mücadele sandığı. Yani bu hesapta. Bari de destansı geleydi ya. Destansına gelmedi. Güzel. Hiç yoktan altın geldi. Şimdi marketten zaten birazcık mini pek kalmıştım. Şunları açalım. Önce altına başlayacağım. Sonra destansı diyorum. Sonra neydi onun adı? Ee, büyülü sandık. Zaten bir efsane gelebilme ihtimali yüksek olan sandığımız büyülü sandığımız var. Toplayıcı, bomba kulesi, destansı geleydin. Bir de marketten biraz e, altın satın aldım taş karşılığında. Çünkü e, bayağı zayıf kalıyordu. Yani kartların çoğunun yükseltmesi vardı fakat yükseltemiyordum. Şu an zaten beş bin altın verdim. Şu anda beş bin civarı verdik. Bayağı bir altınım gitti o yüzden. Şimdi destansıyı açalım. Kasırga açıldı. Güzel. Bu sandık domuz zirvede gelmişti. Ee, yani atıcı gelsin biraz. İsterim yani. Yıldırım bak çok güzel. Prens geldi altına. Atıcı gel. Abi dondurma. Çok kullanmadığım bir kart ya. Yine de güzel ama. Yine de güzel diyebilirim. Bakalım bunu açalım. Kaç destans geliyor ya? Unuttum ya. Abi atıcı gelsin ne olur. Veya balon da olur bak. Goblin. G açıldı, bir tane geldi. E, efsanevi gelmeyecek. Atıcı geldi yine güzel. Seviye üç yaptım. O da güzel. Valla bugün bayağı bir destansı kalsın diyebilirim. Deste bu şekilde üç virgül sekiz ortalaması var. Ve normalde alev topu kullanıyoruz. Fakat ben zehir kullanıyorum. Çünkü e, benim zehir çok yüksek. Mesela zehir on saniyede altı yüz on vuruyor. Fakat alev topu dört yüz yetmiş dört vuruyor. Bilmiyorum doğru mu?
Yani seviye altı olsa alev topu kullanacağım da bir türlü birikmedi bağışlarla. En çok sevdiğim ise mezar taşı oldu. Hele şükür yükseltebildim. İnşallah kraliyet devin yoktur. İnşallah yoktur. Abi şöyle gel. Çarp bir de beni. Çarp beni. Kuleye gitme ne olur. Kuleye gitme. Gerek var mıydı minyona? Minyona gerek var mıydı şu an bilmiyorum ama dev gelirse eğer bittik. Şöyle bir göndereyim ben şunu. Köprünün başında kaldı ama neyse. Neyse sıkıntı yok. Şu şekilde. Abi cadıya vur. Cadıya vur. Cadıya vur. Hmm, iyi. Vur lan mega kavuk. Çarp bizi. Yok abi basmayacağım. Zehir basmayacağım da şimdi ne yapacağım bilmiyorum ya. Şey bayağı sıkıntı al. Al abi şu an ne yapacağım bilmiyorum. Şu büyücüyü öldürün lan. Neyse bana vuramadı da kuleye. Şimdi adam barbar atacak. <laughs> Elinde kart yok. Ne yapacağım ben? Al bitti abi. Bitti. Çarp bir de. Korktuğum şey başıma geldi ya. Lav tazısı. Abi dön seri dön abi. Kötü ya vallahi kötü ya. Sürü basacak şimdi. Ben de zehir basacağım kendisine. Yapacağım bir şey yok. Ölün lan direkt. Ölün ölün tamam güzel. Çarpıyorum bir de ne yapayım abi. Benim de saldırım bu şekilde. Daha balon hiç atmadım bile. Karşının şey seviye kaçtı binicisi? Tam hatırlayamadım şu an. Hog Rider. Vurma lan kuleye. De işte orduyu bırakıyorum mecburen. Ama bu eleman canımıza okuyacak gibi. Dur zehir dört dört iksir. Boş ver abi orayı. Ben hemen şuradan şöyle yürümem lazım şöyle. Balon gitti kuleye güzel. Ve merkeze benim şu an bayağı vuruyor. Ve hala merkezi alamadım. Cadı hala vuruyor geriden. İyi güzel bayağı vurdum oraya ama. Patla bir de. Abi zaten bir zehirlik şey kaldı oranın. İşi güzel. İyi oyundu.
Şuradan balon göndereyim boş boş. Daha şey gönderiyor, barbar gönderiyor. Şu barbarlara ne zaman bir nerf gelecek abi ya? Bak ben orada barbarı savunsam şu an yenilmiştim biliyor musunuz? Yani en başta barbarı savunsam yenilmiştim. Kendi saldırımı desteklemek daha mantıklı geldi bana. Nitekim başarılı da oldu, değil mi? Mezar taşı. Çok kafa karıştırıyor ya oyunda. Dev seviye beş güzel. İyi oyun dileyelim. Şuradan lav taşıyla başlıyorum ben. Büyücü biraz bana problem yaratabiliyor aslında, doğru. Mesela şu an cadı da geldi. Cadı da problem ama elimize kart gelmedi. Zehir lazım. Ay bu nasıl bir rush'tır ya. Çok ağır değil mi? Oo abi. De neyse ki tam öldüremedi ya. İyi iyi iyi. İyi güzel güzel. Sorun yok bence. Bence şu an her şey yolunda. Şuraya bir de zehir attım abi. Sırf bunlar geberip gitsinler diye. O bayağı bir zarar soktum rakibe. Güzel. Dev arkası elit barbarlar artı cadı artı minyonlar artı mezar taşı. Bayağı ağır bir, yani rush diyorum ben de işte combo diyorlar ona. Bayağı ağır bir combo. Ve çarpması da biraz fail oldu. Tam hepsini patlatamadı. Patlatsa beni de bitirirdi yani rahat. Rahat bitirirdi beni. Şimdi zıttan şeyi yapıştırabilir elit barbarları. Çok gördüğünüz bir durum. Çok şahit olduğumuz bir durum. Şöyle gel, şöyle gel, tam ortaya doğru. Bak çarpması, bak mesela şu an tam oldu çarpma. Şu an tam çarpma oturdu. Aha. Ne zaman nerf geliyor bunlar abi? Çarpmaya gerek var mıydı ya? Neyse ben attım yine. Belli mi olur? Allah muhafaza. Şimdi abi. Şunu şuradan göndereyim diyorum. Bir de balon göndereyim diyorum. Şöyle gel. Sonra şöyle gel. Balon bir de şuna. Zaten zehiri de attım mı bitti abi. Tamam bitti.
Bitti abi, sen orayı al, ben de bu tarafı patlatayım. İyi oyundu. Hatta şunu da göndereyim oraya tam olarak. Rakip maçtan ayrıldı. Keşke en baştan değil de taş sandığını yapardık. Alın lan kuleyi. Alın lan son dört saniye ve iş taç aldık, güzel. Taş sandığımız oldu işte ise Minnes. Bir de destansından sonra efsane sandık gelmedi gördüğünüz gibi. Bir ara vardı doğru. Efsanevi geldiğinde destansı geliyor sanırım, o değişti ya. Bilmiyorum tam olarak ben de. Çünkü tam kesin bir rotasyon yok. May Metal Zar dört. Pandan Legacy. Seviye dokuzsun. İyi oyundu. Başlangıç için iyi bir el değil. Doğru yani değil. Balonla başladım şuradan köşeden. Bilmiyorum çünkü yani. Artık yollasan diyorum bir şeyler nasıl olur ha? Oo. Maksat balon bir tane vursun oraya ve zaten, zaten patladığında balon düştüğünde de büyücü de ölecek. Çok güzel. Zaten şu an rakip bayağı zararda. Doğru. Ben balon attım. Mega dal kavuk attım. sekiz x'e sonra başladı. Doğru. Benden geride bayağı kendisi. Bunda prens olduğundan kullanıyorum ben. Bunda prens vardır. Köprünün başından laps diye salar şimdi. <laughs> Abi ben artık oyunu çözmüşüm artık ya. Baksana şu an. <laughs> Ben artık çözmüş. Bir de prens yansıtıyor. Bravo abi, helal olsun sana. Şuraya şuraya doğru gelin. Tamam. Mezar taşı zaten onu bayağı meşgul etti diyebilirim. Güzel abi. Adamımsın George. George. Güzel. İyi oyundu. Patladı gitti. Bazıları diyor yani <laughs> şey mi yapıyorsun diye ses kayması. Bazıları şey diyor işte hani e, oyunu çekip üstüne mi yapıyorsun? Niye bakın şu an oyunu ben oynuyorum. Ses yani sonradan montaj falan değil. Salladım prens vardır diye bir tahmin bizimki de ya. Prens diye düşündüm, prens geldi. Keşke onu tam köşeden göndereydim. Biraz yanlış oldu ama neyse. Gerideki büyücü bize sorun yaratabilir, doğru. Abi şey gönderdin keşke. Neydi onun adı? Zehir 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 zehir.
Geleydi bir. Öl lan artık. Öl la büyücü. Öl la büyücü. Neyse. Köprüden gitti P K diye şarkı yapacağım böyle kendime. Al abi sen, sen orayı al. Ben de burayı alayım. Al abi al. Maksat taş sandığında olsun. Senin de gönlün kırılmasın. Fakat kuleye vurmayacaksın abi. Kuleye vurmayacaksın. İyi. Benim balon bayağı güçlü ya. Seviye üç yani. Yine gümüş sandık geldi. Taş sandığı olması için bir tane daha üç taş çekmem gerekiyor. Seviye sekiz. Tüt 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 tüt. Bu ara oyun sesleriyle oynuyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Tüt tüt tüt. Hatta ses vereyim biraz daha. Tam böyle moda sokuyor ya oyun. Abi zarardasın şu an ha. Sana söyleyeyim de. Ah. Hmm. İyi güzel abi. İyi. Minyon sürüsünü niye kullandı ki derken adam ayna kullandı. Zehire gerek var mıydı? Belki de yoktu. Çünkü balonun ölüm hasarıyla hepsi ölebilirdi. E, dört iksir kullanmayabilirdim. Doğru yani. Bak mesela şuna. Gencime. Çarp bir de beni. Çarp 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 çekinme. Çarpması kalmamış. <laughs> De bu ara çok ayna görüyorum ya. Ayna. Deminkinde ne vardı? Bakın bunda ne var. Ayna. Bayağı ayna görüyoruz. Farkına gerek yok galiba bir şey göndermeye. Minyon daha mantıklı olmaz mı gerçi? Ben bunu gönderiyorum ama. Minyon daha mantıklı olabilir. Şey konusunda. Goblin fıçısı konusunda. Minyon sürüsü şimdi gelecek. Sürüsçü, evet sürüsçü. <laughs> Minyonların yarısı zaten buraya geldi. <laughs> Neyse abi. O yansıtacak şimdi muhtemelen. Ok gönderdi, güzel. Çarpmadığım iyi olmuş demek ki. Nerede kaldı elit barbarlar? Hadi gönder artık. Babasın, aslansın ya. Taş gelmedi elimize maalesef. Abi ne yapacağım şu an, hadi. Yolla bir şeyler. Şuraya gel, şuraya gel. Şu şey bir ölseydi elit barbarlar ha. Balon var ya, tek başına Kamil gibi gidiyor balon.
Kamil gibi gidiyorum. <laughs> Balonu Kamil gibi gönderdim. Vardı ya Erkan'ın videosu. Balonu tek başına Kamil gibi gönderdim. Bir taş daha lazım bize ya abi. Abi ne olur yorma bizi artık, ne olur. Bir balon daha koysam zaten buraya. Diğer tacı da alırım gibime geliyor. Abi sen al burayı. Veya boş ver, alma. Boş ver, alma. Alma abi. <laughs> Aldı mı? Aldı mı? Bak bıraktım oraya. Aldı mı? Vallahi aldı. Ve taş sandığı olmadı. Bir tane daha maça gireceğim madem. Taş sandığını merak ediyorum. Altın sandık geldi. Çok güzel. Bir tane daha maça gireceğiz. Maksat taş sandığımız da olsun. Abi bana bir taş ver. Fate geldi Türk klanından. Türk kardeşimiz. Merhaba kardeş. Bol şans sana. İnşallah büyücün yoktur. Veya kraliyet devin. Kıvılcım. Çok güzel. Şuradan başlayalım. Tam da düşündüğüm gibi. Abi artık düş. Heh. Adam ne var diye koydu geriye. Şu prenses öldü, tamamdır. Tamam. Tamam, bayağı zararda şu an. Çok güzel. Güzel. Bana göre sıkıntı yok. Çarpma da kullandı. Kuleye de vurduk. Ben orada şeyden tırstım. Ee, Kıvılcım sanki bizim kuleye doğru kilitlendi gibi oldu. Son anda orduyu bastım. Aslında yaptığım çok yanlış ya. Köprünün başına direkt ben büyücüyle prensesi koydu. Kuleye de vuramamış. Bunun da kraliyet devi olabilir. O yüzden biraz geriye doğru konumlandıracağım. Sanırım bu şekilde oynuyor bu oyuna. Kıvılcım üzerine. Dev bile yok elinde diye düşünüyorum. Nerede kaldı elit barbarlar? <laughs> Ne prenses? Prenses! Abi bak şuna vurdurmayın şuna, tamam. Tamam güzel, sıkıntı yok. Elit barbarlar artı bilmem ney. Zehir mantıklı. Okçular da öldü hem. Kuleyi de aldık. Çarpmayı kullanmayacağım. Ne olur ne olmaz. Allah muhafaza. Şimdi Kıvılcım bizi bir yakalar. Biteriz. Ya senin dev yok mu ya? Böyle mi oynuyorsun sen? Sal köprüden direktmen. Laps diye.
Şimdi abi sıkıntı şu ki burayı savunacak mıyım yoksa dalacak mıyım? Bence dalayım. Daha mantıklı değil mi dalmak? Bütün abi birimlerini zaten buraya koydu. Güzel. De balon mu? Balonu gördü ya kule. Neyse. Kule balonu gördü ama neyse. Biraz daha dayanmam lazım değil mi? Abi çok kötü geliyor ama ha. Ba bayağı da vakit var. Çok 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 vakit var. Tamam neyse bari birimler öldü işte işte. Çift prenses yapmış oraya geriye. İyi. Bana göre sıkıntı yok abi. Al sen şununla uğraş. İyi oyundu. E, çok tehlikeli geldi demin ya. Taş sandığı olduysa bana göre sıkıntı yoktur. Bakalım taş sandığından neler gelecek. Zaten şey gelmiyor. E, neydi onun adı? Sandık gelmiyor. Taş sandığını açıyorum şu an. Altın, taş, kraliyet devi hiç basmadım değil mi? Seviye bir daha. Alev topu, Tesla ve Kara Prens geldi arkadaşlar. Videomu da sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.